Avcıyı Bugs Bunny çizgi filmine göndersek neler olurdu? Çok komik olurdu ve güzel olurdu. Avcı Bugs Bunny'yi kovalayınca çok komik olurdu. Avcı ile Elmer'in ortak özellikleri ve farklılıkları nelerdir? Benzerlikleri, özgürlük kuşunu yakalaması, farklılıkları silahın olmaması, tiplerin aynı olmaması.
Avcıyı çizgi filme göndersek neler olur? Çok komik şeyler olabilirdi. İki şaşkın avcı bir çizgi filmde çok gülerdik. Beraber yakalamaya çalışırlardı avcılarını. Ama avlar ne yapar eder yine avcı ve Elmer'e yolu getirirlerdi. Muhteşem bir çizgi film olurdu. Avcı ile Elmer'in ortak özellikleri ve farklılıkları nelerdir? Benzerlikleri, ikisi de avlarına tuzaklar kurar ve onları yakalamaya çalışırlardı. Onları yakalamayı çok seviyorlar ve istiyorlar. Ve ikisi de birazcık şaşkınlar ve saflar. Farklılıkları, Elmer daha konuşkan, avcı ise biraz daha sinirli.
Avcıyı çizgi filmine götürsek neler olurdu? Bence şaşkınlıktan bayılır, artık tavşanı avlamayıp onu yakalamaya çalışmazdı. Avcı ile Elmer'in ortak özellikleri ve farklılıkları nelerdir? Benzerlikleri hiç hayvan avlamaktan vazgeçmemeleri. Eğer bir kez avlamaya çalıştıkları hayvan onları sinir ederse hiç vazgeçmezler hayvanı avlamaktan. Sürekli yakalamaya çalışırlardı. Farklılıkları da tuzak kurmaları. Özgürlük kuşundaki avcı tuzak kurup yakalıyordu. Elmer avcı da tuzak kurmuyor. Tam tersi tavşanın tuzaklarına düşüyordu.
Avcıyı çizgi filmine göndersek neler olurdu? İkisi de dost olup hayvanlara zarar verirlerdi ve avlardı. Avcı ile Elmer'in ortak özellikleri ve farklılıkları nelerdir? Benzerlikleri, sinirli olmaları, ikisi de avcı olması, hayvanlara zarar vermesi. Farklılıkları, ayrı hayvana zarar vermeleri.
Avcıyı çizgi filme göndersek neler olurdu? Çok sinirlenirdi ve her yeri kırardı, yırtardı, parçalardı. Bütün hayvanları avlardı. Avcı ile Elmer'in ortak özellikleri ve farklılıkları nelerdir? Benzerlikleri, ikisi de çok sinirli, ikisi de hayvan avlıyor. Farklılıkları, Elmer biraz saf, ikisi de farklı hayvanlara zarar vermeleri.